Elazığ Bakkallar Odası Başkanlığı'na yeniden seçilen Cebrail Top teşekkür mesajı yayınladı.
Geçtiğimiz hafta cumartesi günü yapılan Elazığ Bakkallar ve Tekel Bayiler Esnaf Odası seçimlerinde üyelerinin yedi yüz ikisinin oyunu alarak yeniden başkan seçilen Cebrail Top teşekkür mesajı yayınladı. Başkan Cebrail Top gerçekleştirilen seçimlerin huzur içerisinde geçtiğini anımsatarak kendilerine güvenen üyelerine teşekkür etti. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bakkal esnafının sorunlarının çözümüne katkı sunmaya devam edeceklerini ifade eden Cebrail Top, kendisine oy veren vermeyen herkese kucak açacaklarını söyledi. Esnafların sorunlarını bildiklerini ve çözüm için istişare kültürüyle hareket edeceklerini belirten Cebrail Top, hesap verilebilir bir anlayışla başkanlık yapacaklarını kaydetti. Cebrail Top, sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşen odamız genel kurulunda iki arkadaşımızla birlikte başkanlık için yarıştık. Huzur ve güven ortamında geçen genel kurulumuz sonrasında üyelerimizin yedi yüz ikisinin desteğini alarak ben ve ekibim yeniden başkanlığa seçildik. Bizler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üyelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Hesap verilebilir bir anlayışla bize oy veren vermeyen tüm üyelerimize kapılarımız sonuna kadar açık olacaktır. Yönetim kurulu arkadaşlarıma ve bana verilen destekten dolayı tüm üyelerimize teşekkür ediyorum dedi.